Selamünaleyküm arkadaşlar. Nazlım Mutfağa hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine beraber çok güzel bir yemek yapacağım sizlere. Günlük yapmaya, misafirlerinize hem güzel hem özel bir yemek olacak inşallah. Patlıcan sarması yapacağız arkadaşlar. Kuşbaşı etli. Patlıcanlarımı ben önden üç tane irisinden patlıcan olacak arkadaşlar. Patlıcanlarımızı seçerken özellikle şu kalın iri patlıcanlardan olursa daha güzel oluyor. Çünkü saracağız, içini dolduracağız. Patlıcanlarımı zeytinyağıyla, toz biberle şöyle fırçayla yağ, yağladım kat kat hepsini. Şu anda fırınıma koydum arkadaşlar. Fazla uzatmamak için fırınımda onlar bir hafif şöyle bir yumuşayacak ki kolay sarılması için. Şimdi arkadaşlar tavamın içine iki tane iri boy soğanımı kıydım ve zeytinyağımı ekleyeceğim arkadaşlar. Şöyle yanınızda koymak istedim sizin. Şöyle iki buçuk yemek kaşığı kadar da zeytinyağımızı ekliyoruz arkadaşlar. Ve bu soğanlarımı güzelce bayağı bir soteleyeceğim yani. Yakmayacağız. Arkadaşlar soğanımın üzerine de toz pul biber attım. Tatlı pul biber attım arkadaşlar. Böyle güzel renklendirmesi için bir tatlı kaşığı kadar da tuz ekledim arkadaşlar. Soğanımın üzerine. Şu anda sadece yağımız, tuzumuz ve toz biberimizle güzelce lezzet katması için soteleyeceğiz. Yani soğanımızın bu kavrulma kokuları çıkacak ama yakmayacağız kesinlikle. Yaktığımız zaman bildiğiniz gibi acı oluyor o zaman soğanımız, yemeğimizde o zaman güzel ağzımıza güzel gelmez yani yediğimiz zaman. Şöyle bu şekilde güzelce bunları soteleyeceğim arkadaşlar. Patlıcanım fırınımda yumuşuyor, kızarıyor ve kavrulmuş olduğum dondurucudaki, haşlayıp koymuş olduğum dondurucumdaki etim var burada arkadaşlar. Soğanlarım sotelendikten sonra hazır, zaten hafif de buzlu etimi bunun içine ekleyeceğim. Hepsini birlikte soteleyeceğiz ve sarma işlemine geçeceğiz. Bütün aşamaları sırayla sizlere göstereceğim inşallah. Arkadaşlar önce şu soğanımı ben bir soteleyeyim yavaş yavaş. Sonra tekrardan sizlerle görüşeceğiz inşallah. Evet arkadaşlar, sevgili takipçilerim, izleyicilerim, Bakın arkadaşlar, soğanımız nasıl azaldı. Nasıl da güzel şu anda mis gibi kokuları yayıldı yani mutfağıma. Bu şekilde almasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi küçük küçük sotelemiş olduğum etlerimi arkadaşlar ekliyorum içine. Arkadaşlar etlerimizi küçük kıyacağız. Küçük küçük yapacağız ki de sarmamızın içinde kolay pişecek. Zaten önden bir işlem yaptığımız için de kesinlikle önden haşlama işlemi yapacağız arkadaşlar. Direkt kullan, direkt sarmaya kullanmayacağız yani o zaman yemeğimiz güzel olmuyor. Bir de etlerimiz sert kalıyor. Şimdi şöyle yarım çay bardağı kadar da domates sosumla iki üç yemek kaşığı sıcak suyumu arkadaşlar üzerine ilave ediyorum ve şöyle bir karıştıracağım, kaynatacağım. Ondan sonra alacağım arkadaşlar. Altını kapatacağım. Gördüğünüz gibi etim pişmiş olduğu için şimdi tadını, tuzunu, biberini, baharatını ayarlayacağız arkadaşlar. İsterseniz acılı, acısız, karabiber, pul biber, baharat olarak arkadaşlar kekik, kimyon istediğinizi ekleyebilirsiniz. Tabii ki tadına, tuzuna bakacağız bir. Hmm. Gerçekten arkadaşlar, yani mutlaka denemenizi istediğim bir tarif yine. Çok özel ve güzel bir tarif. Hepinize tavsiye ediyorum şimdiden, yani bu şekilde bile yenir. O kadar güzel olmuş yani lezzeti. Ben şimdi şöyle bir hafiften tuz atacağım arkadaşlar, çünkü patlıcanıma da tuz attığım için ona göre dikkatli olmamız lazım. Hani fazla atıp da yemeğimizi de tuzlu yapmayalım. Şimdi pul biberimi ekliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi miktarı, acısı size ait. Karabiber ekleyeceğim birazcık. Acılı olursa tabii ki bu yemeklere yemeye doyum olmuyor arkadaşlar. Acılı tavsiye ederim hepinize. Ama maalesef kekik kullanıyorum arkadaşlar. Maalesef bebeklerimiz, çocuklarımız olduğu için hani Benim takip eden arkadaşlarımız bilir arkadaşlar. Çünkü ben çoğunluk yemeklerimde de söylüyorum. Arkadaşlar etimi aldığım zaman bir kilo iki kilo kadar neyse ufak ufak kıyıyorum. Düdüklüme koyuyorum arkadaşlar. Çok az bir de su ekliyorum üzerine. Kısık ateşte şöyle bir yarım saat haşlama işlemi yapıyorum. Ondan sonra da birer yemeklik paketleyip arkadaşlar dondurucuma atıyorum. Kıymayı da kavurup atabilirsiniz. İnanın böyle çalışan hanımlara hele ilaç gibi gelen bir işlem arkadaşlar. Çok rahat oluyor. İnanın alıştım ben, her zaman yapıp dolabıma koyuyorum. Sizlere de yani benden bir tavsiye olsun. Deneyenler memnun kalacak inşallah arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Patlıcanlarımı önce bir göstereyim size. Bakın. Şunların güzelliğine bir bakın arkadaşlar. Önden yapılması gereken işlemimiz bu arkadaşlar. Hepsi kat kat bakın doldurdum içine. Hepsini de fırçayla sırayla yağlayıp bu şekilde tepsime dizdim. Üst üste arkadaşlar. Hani kaç tane patlıcan yaparsanız fark etmiyor. Üst üste bu şekilde kat kat hepsini dizdim ve fırınıma sürdüm. Sadece yağladım ve bir de toz biber falan baharat şöyle bir hafif tuzladım arkadaşlar. Şimdi bunları getirdim fırınımdan. Buraya yanıma aldım. Gördüğünüz gibi sarma işlemine başlıyorum arkadaşlar. Etimi de yanıma aldım. Şöyle beraber saracağız ve sizlere nasıl yaptığımı göstereceğim. İçine de arkadaşlar bakın şu şekilde etimizi koyuyoruz ve yaprak sarar gibi içi etli soslu böyle bu şekilde sarıp tepsimize dizeceğim arkadaşlar. Şöyle yapayım, göstereyim sizlere biraz. Ondan sonra ben devam edeceğim.
Şuradaki koymuş olduğum ben tepsime hepsini diziyorum arkadaşlar. Sırasıyla bütün patlıcanlarımı dizeceğim. İçini doldurup ondan sonra da böyle ince ufak patlıcanlarımızın artık büyüklüğüne göre, dediğim gibi arkadaşlar, kalın iri patlıcanlarla yaparsanız, özellikle seçtim ben en büyüklerini bu yemeği yapmak için. Şeklimiz bu arkadaşlar. Böyle bakın yaprak şeklinde fırında hafif bir, yani kızartma işlemi demeyelim de arkadaşlar, böyle yumuşaması ve kolay sarılması için yani hafif bir şöyle şoklama yapıyoruz yani patlıcanlarımıza. Böyle. Evet arkadaşlar. Şimdi yemeğimi ben yapmaya devam edeyim. Böyle biraz yapayım. Ondan sonra tekrar sizlere zaten bütün aşamalarını sırasıyla göstereceğim inşallah. Evet arkadaşlar, yemeğimi yaptım. Sarma işlemini bitir, bitirdim. Şimdi arkadaşlar üzerine sosunu yapacağız. Şöyle iki yemek kaşığı geliyor arkadaşlar. Unum var. Gördüğünüz gibi hiç yağ kullanmadım tencereme. Bunu bir yağsız bu şekilde hafiften kavurma işlemi yapacağım arkadaşlar. Çünkü yemeğimin yeterince yağsı var. Onun için fazla yağ kullanmayacağım arkadaşlar. Şöyle hafif bir yağsız un kokusu çıkması için bir kavuracağım. Ondan sonra da sütümü ekleyeceğim ve beşamel sosumuzu yapacağız üzerine. Altını hafif kısıyoruz arkadaşlar ki unumuzda yanma olmasın. Her tarafı aynı eşitlikte kavrulsun.
Bakın arkadaşlar, nasıl kavrulma kokuları çıktı şu anda. Mis gibi. Unun o çiğ kokusu geçmiş oluyor arkadaşlar. Şimdi unumuz kavruldu. Bir bardak sütümü ekledim arkadaşlar ve bakacağım kıvamına göre bir bardak daha ekleyeceğim. Bakın şöyle güzelce çırpıcımızla beşamel sosumuzun kıvamını ayarlayacağız arkadaşlar. Çok koyu da olmayacak. Çok sulu da olmayacak arkadaşlar. Biraz bir aşamaları var tabii ki yemeğimizin. Ama arkadaşlar inanın yaptığınıza değecek bir yemek oluyor yani. Yemek yapmayı çok seviyorum ben. Uğraşmayı da seviyorum arkadaşlar. Yemeği de seviyorum. Tabii ki her şeyin, her şeyin bir zorluğu var. Önce uğraşacağız, yapacağız ve sonra da yiyeceğiz yani. Yapmadan, uğraşmadan hiçbir şey olmaz. Evet arkadaşlar. Bakacağım kıvamını, eğer sütü az olursa şöyle bir yarım bardak daha ekleyebilirim. Yoksa şu anda çok güzel kıvamı kaynamaya başlasın. Ondan sonra zaten birazcık kaynayıp hemen yemeğimin üzerine dökeceğim bunları. Evet arkadaşlar, sosum kaynadı. Şu anda üzerine birazcık tuz ekleyeceğim şöyle. Bir tatlı çay kaşığı kadar şöyle tuzunu atacağım arkadaşlar. Muskat ekleyeceğim.
Sosum hazır arkadaşlar. Bunu da yemeğimin üzerine ekleyeceğim. Bakın arkadaşlar, yemeğimi de şöyle göstereyim size bir yakından. Şu kenarlara da arkadaşlar bir yeşil biberlerim vardı. İçim biraz etim kalınca onların arasına koydum bu şekilde ki kalmasın diye böyle değerlendirdim. Şimdi arkadaşlar sosumu üzerine dökeceğim yemeğimin. iki yemek kaşığı unumuz var arkadaşlar. iki su bardağı dolusu da sütümüz var arkadaşlar. Hiç yağ kullanmadım gördüğünüz gibi. Çünkü yemeğimin yeterince yağısı var. Fazla yağ ek eklemek istemedim yani. Gerek de yok aşırı yağ yemeğimizde zaten. Şöyle içinde kalanların hepsini de alayım. Tenceremi de buraya da koyayım arkadaşlar. Ondan sonra bakın lezzet bombası bir yemeğimiz oldu yani arkadaşlar. Fazla yağda kızartmıyoruz patlıcanımızı. Hem hafif hem lezzetli arkadaşlar yani. Evet arkadaşlar. Şimdi fırınım ısınıyor. Fırınıma bu beşamel soslarımın üzeri kızarana kadar, zaten patlıcanlarım yumuşak, sadece üzeri kızaracak. Ondan sonra yemeğim hazır arkadaşlar. Hiç su falan koymuyoruz. Bu şekilde. Eğer isterseniz arkadaşlar şöyle bir beş dakika on dakika kızardıktan sonra üzerine eğer seviyorsanız kaşar peyniri de ekleyebilirsiniz. Çünkü ben kaşar peynirli ağır olduğu için sevmiyorum. İsterseniz de bunun üzerine böyle tepsinin yarısına Biraz sonra kaşar peyniri ekleyebilirsiniz. Seviyorsanız eğer öyle bol kaşarlı yemeği, öyle de çok güzel oluyor. İstemiyorsanız da benim gibi böyle sade pişirebilirsiniz. Biraz sonra görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yemeğimi fırınımdan getirdim. Üzerindeki gördüğünüz gibi beşamel soslarım çok güzel bir şekilde kızarmış arkadaşlar. Öyle bir güzel kokular yayıldı ki şu anda yani. Arkadaşlar yani öyle bir güzel yemek oldu yani. Ne diyeyim size, mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Patlıcanlar yani lokum gibi pişmiş. Şimdi şurada sizlere göstereceğim sarmalarımın. Yemeğin kokusunu aldılar. Dışarıda kedim geldi kapının ağzında arkadaşlar. Böyle güzel kokular duydular mıydı? Kapıya gelip çağırıyorlar beni. Şöyle sizlere göstereyim sunumunu. Yanına isterseniz pilav falan da yapabilirsiniz. Bakın arkadaşlar. Lezzet bombası, inanın yani yemeğimiz oldu. Şöyle bir bakacağım ben arkadaşlar. Size göstermek için sarmamın içindeki etini falan, üzerindeki beşamel sosun verdiği lezzetle yani diyecek bir şey bulamıyorum arkadaşlar. Hakkınızı helal edin, inanın. Tadına baktım sizin için. Gerçekten lezzet garantili bir tarif. Mutlaka denemelisiniz arkadaşlar. Bu güzel lezzetle mahrum kalmayın inşallah. Yapanlara, yiyenlere, yapacaklara afiyet şifa olsun arkadaşlar.
Başka bir çekimimde, başka bir videomda görüşmek üzere. Arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Şimdi kendime bir kahve yaptım. Eşimle birlikte kahve içeceğiz inşallah. Üzerine şöyle bir dinlenmeyi hak ettim inşallah. Yemeğimi bitir, bitirdim ve kahvemi içeceğim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.